Kemik erimesi olarak bilinen osteoporoz, kemik mineral yoğunluğunun yaşla birlikte azalmasıyla ortaya çıkan kemik kırılganlığının artmasıdır. Bayanlarda menopoz sonrası beşinci yılda pik yapmak üzere ciddi bir kemik kaybı görülür. yetmiş yaşından sonra erkeklerde, sistemik hastalığı bulunan kişilerde yine ciddi oranda kemik kayıpları olabiliyor. Bunlar ülseratif kolit, Crohn gibi bağırsak emilim bozukluğu olan hastalar, tiroid hastalığı gibi ciddi bir metabolizma hızına sahip olan hastalar, endokrin hastalığı bulunan kişilerde ve çeşitli sebeplerle üç aydan daha uzun süreli kortizol ilaçları kullananlarda yine kemik kayıp oranları daha fazla. Ailede osteoporoz öyküsü bulunan kişilerde kırık oranı daha fazla görülmekte. Osteoporoz erken dönemde herhangi bir belirti ve şikayet oluşturan bir hastalık değildir. Kemiğin sessiz hastalığı da olarak bilinir. Çok ileri dönemlerde arttıktan sonra hastalarımız direkt bize el bilek kırığı, omurga kırığı şeklinde gelebilmektedir. Yine ilerlemiş kemik erimesinde hastalar sırt omurgalarındaki çökmeye bağlı boyda kısalma, sırt ağrısı şeklinde kliniğimize başvurabilmekte. Kemiğin sessiz bir hastalığı olduğu için erken dönemde yakalamak çok daha önemli ve bu dönemde tedavisini yapmak daha kolay. Bunun için DEXA dediğimiz cihazla risk faktörü bulunan kişilere el bilek, kalça, bel omurgasından ölçüm yapılmakta. Ölçüm sonuçlarına göre osteoporoz tespit ettiğimiz hastalara tedavi olarak medikal ajanlardan, diyetten ve egzersizlerden faydalanmaktayız. Medikal ajan olarak kemik yapımını artıran ilaçlar, kemik yıkımını azaltan ilaçlar, diyet olarak kalsiyumdan zengin beslenme ve egzersiz olarak kemik kütlesini korumaya yönelik egzersizlerle birlikte düşerek kırık riskini azaltmaya yönelik denge koordinasyon egzersizleri eklemekteyiz.